Parametrik Eğriler Test Soruları beş. Bu videomuzda parametrik eğriler konusuna ait İngilizce bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. If xt eşittir t eksi sin t, yt eşittir bir eksi cos t, t sıfır ile iki pi aralığı. Which of the following is the value of d kare y bölü dx kare at the point t eşittir pi bölü üç? Bize bir parametrik eğri vermiş. T'nin sıfır ile iki pi aralığı olduğu. Bu parametrik eğrinin ikinci türevini istiyor. D kare y bölü dx kare t eşittir pi bölü üçte. Bir parametrik eğrinin ikinci türevini bulmak istiyorsak ilk olarak birinci türevini, bul- birinci türevini bulacağız. Birinci adım dy bölü dx. Bunun yolu da yukarıda y'nin t'ye göre türevini alacağız. Aşağıda x'in t'ye göre türevini alacağız. Y'nin t'ye göre türevini alalım. Y burada. birin türevi sıfırdır. Cos t'nin türevi eksi sin t verir. Bir de başında eksi var. Sin t olur yukarının türevi. Aşağıya geldik. X'in t'ye göre türevini alacağız. T'nin türevi bir olur. Sin t'nin türevi cos t olur. bir eksi cos t. Bu bizim y'nin x'e göre birinci türevi olur. İkinci adımda şimdi ikinci türevimize doğru ilerleyeceğiz. D kare y bölü dx kare. Bunun formülü yukarıda y'nin türevinin t'ye göre türevini alacağız. Y'nin türevi bu oluyor. Aşağıda ise bir değişiklik yok. X'in t'ye göre türevi yine. Yukarıda bunun türevini alacağız. Bunun türevi payı t'li, paydası t'li olduğu için bölümün türevi uygulanacak. Payın türevi cos t çarpı payda bir eksi cos t eksi pay çarpı sin t çarpı paydanın türevi birin türevi sıfır eder. Cos t'nin türevi eksi sin t verir. Bir de arada eksi var. Sin t olur. Bölü paydanın karesi. Burada y'nin türevinin t'ye göre türevini aldık. Aşağıda ise x'in t'ye göre türevi yine. X burada. Onun t'ye göre türevini alırsak bir eksi cos t yine. T'nin türevi bir, sin t'nin türevi cos t. Şimdi bunu düzenlesek mi? Şunu yukarısını bir düzenleyelim. Ondan sonra t yerine pi bölü üç koyalım. Ya da düzenlemeyelim, direkt koyalım. Pi bölü üç yüz seksen bölü üçten altmış derecedir. Kosinüs altmış bir bölü iki. Direkt koymaya başlayalım. D kare y bölü dx kare. T yerine pi bölü üç koyuyoruz. Kosinüs altmış bir bölü iki.
bir eksi buraya da t yerine altmış derece koyduk. O yine kosinüs altmış bir bölü iki. Eksi sinüs altmış kök üç bölü iki. Burada da sinüs altmış kök üç bölü iki. Bölü bir eksi kosinüs altmış bir bölü ikinin karesi. Bölü aşağıya koyuyoruz. bir eksi buraya koyduk altmış derece kos altmış bir bölü iki. Şimdi bunu hesaplayacağız. Burada birden bir bölü ikiyi çıkartırsak bir bölü iki eder. Buradaki bir bölü iki ile çarparsak bir bölü dört. Kök üç bölü iki ile kök üç bölü ikiyi çarparsak üç bölü dört. Bölü. Altta birden bir bölü ikiyi çıkarttık. bir bölü iki karesini aldık. bir bölü dört. Bölü. Aşağıda da birden bir bölü ikiyi çıkarttık. bir bölü iki. Devam edelim. Şuradaki çıkarmamızı yaptık. Eksi iki bölü dört eder. Çarpı şu bir bölü dördü ters çevirdik. dört bölü bir. Aşağıda da bir bölü ikimiz var. Şunlar gitti. Yukarıda eksi iki kaldı. Aşağıdaki bir bölü ikiyi de ters çevirsek iki bölü bir. Bunları da çarparsak eksi dört olarak türevimizin sonucunu bulmuş oluruz. Cevabımız A şıkkı. Oldukça fazla işlem kalabalığı var. Dikkatli bir biçimde gittiğimizde sorun yaşamadan rahatlıkla çözebiliriz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.